Meşgale ziyadeyse gönlün hali yamandır. Kalemim pas tutmuştu, sustu hayli zamandır. Birikti, ateş oldu, gecelerimi yaktı. Duygular ki nihayet beyaz kağıda aktı. Bir insanın dünyada talihi yar olacak. Kaderi gülecek ki kul bahtiyar olacak. Eh bu kadar yapmışken mevzu için payeyi, anlatmalıyım artık şu garip hikayeyi. bin dokuz yüz kırklarda tek parti iktidarı, talan etmiş milleti, kalmamış buğday, darı. Şahnalar el koyarmış tarlada ne var ise, vergisinden ucuzmuş inek ve davar ise. Kiya'nın Yusuf henüz beş yaşındaymış. Olaylardan bir haber, oyun telaşındaymış. Şükür gerekli iken yerinde aklı diye, çocuktan sayılmazmış altı parmaklı diye. Keçiyi ısırınca bir engerek yılanı, hayvanı kesmişler de olayın ilginç yanı. Acaba zehirli mi? Telaş sarmış haneyi, Halil Kiya sinsice uydurmuş bahaneyi. Pişirin bir porsiyon, yağlı yerden kesin de, ölmezse biz de yeriz, altı parmak yesin de. İbretle görmek gerek işin garip yanını, vicdanın kıtlığını, kıtlığın vicdanını. Altı parmak doğmanın büyük ödülü buymuş. Aylar sonra Yusuf'un karnı ilk defa doymuş. Zavallı ziyafetten onure olmuş hatta. Altı parmaklı Yusuf bugün bile hayatta.
Şair ve seslendiren Halil Gülşen.